Ah sen senin dondurmanı ben yiyeceğim. <laughs> Gel buraya. He.
Macunu buldum.
Onu ben alacağım.
<laughs> Seni boyadım.
Boya mı?
Evet.
Güzelmiş. Gel bakalım bakalım başka ne var. Nereden buldun sen onları? Buradan mı buldun?
Burada.
Gel bakayım bakayım burada ne var İlknur.
Abla, bunun mavisini buldum.
Aa, şunlar çok güzel.
Arkadaşlar bakın çok hoşuma gitti bu ikisi. Aa, bunlar güzel. Aa, fuck.
Ahsen seni yiyeceğim. Hadi al bunu alalım. Olur mu Ahsen? Ben onu çok beğendim oyuncağı. Sen de beğendin mi? Beğendiysen alalım.
Alo.
Hadi gel. Bakalım bakalım. İlk sen okul çantası istiyorsun. Sana okul çantası alayım mı?
Nerede?
Hayır Hasan yeme beni. Hasan beni yeme. Hasan. <laughs> Kamerayı yeme.
Kalemliği istiyorum.
İlknur sen bir şey de istemesen ya. Onun fiyatına bak da biz sana market alışverişine gideceğiz ya. Olmadı bunu gelir buradan alırız.
Evet. Evet.
Ne var Hasan orada?
Evet. Tam da Barbie.
Ha sen onu diyorsun. Arkadaki evi diyorsun. Bu ama o tarafta kalmış Hasan. İlknur da çanta bakıyor.
Neyi?
İlknur güzel mi çantalar?
Hiç güzel değil.
Beğenmedin mi?
Doğruyu söylemek gerekirse hiç güzel değil.
Yani hoşuna giden bir tane olsaydı sen tuttururdun çanta çanta diye. Bak Ahsen'in hoşuna gitmiş. Ahsen sen beğendin mi? Ahsen bana bak bana bak. Ahsen'in bıyıkları var arkadaşlar. Evet. İlknur ıslak mendil de alalım. Tamam mı?
Anne bak benim kalemimin içinde ne var turu yapalım.
Ne var? Bakalım.
Anne ben bunu doldurup geleyim, tamam mı?
Hadi doldur gel bakalım içinde neler var.
Anne sen beni çekme.
Tamam seni çekmiyorum. Ahsen gel seni çekiyor. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Dondurma yiyeceğim. <laughs> Kalk kalk kalk. Hadi bebek ye dondurmanı. Hep bunu dondurma yaptın Ahsen ya.
Neyi?
Bunu. Ahsen bu çok güzel de başka modelleri yok mu acaba bunun?
Yok.
Gel bir dolanalım bakalım bunun başka modeli var mı? Aa bak ben burada küçücük bir şey buldum Ahsen. Şu şuraya sıkıştırılmış bakın bu ne? Aa hem açacak hem silgi.
Dur ablam, ablamı da isteyeyim. Abla. Ne? Yani.
Ablası gel bak Ahsen sana ne bulmuş.
Nerede?
Gel.
Nerede anne? Ay abla.
Gel bu taraftan git. Abla bu tarafta git git git. Git git git. Git. Git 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 bebek git.
Abla bak.
O ne?
Ya markettekini az öncekini almasaydım bunu almana izin verirdim. Altı açacak, üstü silgi.
Şimdi kalemlik turu yapıyoruz.
Bakalım İlknur ne doldurmuş.
İlk olarak böyle bir silgi.
Bunun fiyatına bak, uygunsa bunu da alacak. Çünkü benim çok hoşuma gitti.
Sonra böyle bir makas.
Onun kutusunu açar çıkardı.
Hem de o küçücük. İki tane küçücük kalemlik düşmesin. İki tane böyle bir kalem. Ve bir tane böyle bir kalem. Bir tane de şöyle bir kalem.
<laughs> Çok güzelmiş. Tamam şunu alalım. Şu sendekini de alalım. Bir de şunu alalım.
Bunu alalım bunu.
İlknur zaten senin otur kalemin bir sürü var ya, ondan alma. Şunları al.
Olsun. İki tane.
Hadi.
Yeter.
O zaman Barbie'yi bırak, onu al. Hadi.
Bunu.
He, onu bırak. Hangisini alacaksın?
Hiçbirini bırakmayacağım.
Birini bırakacaksın.
Bırakmayacağım.
Bırakacaksın.
Psikolojik var. Oyuncular var.
Bak bak İlknur seni yer ha. Bırakacak mı bırakmayacak mı? <laughs> Bırakacak. Hadi gel şunun fiyatına bakak, bunu da alalım. Bu benim çok hoşuma gitti. İlknur gel buna bakalım, başka modelleri var mı? Nerede ki acaba bu? Ha?
Ah sen buldu getirdi. Anne o Bak şuna.
Alsam bulmadı ki, ben buldum. Evet ama o bir tane tek vardı orada.
Arkadaşlar gelin gelin. Arkadaşlar gelin. Ne buldum? Terlikler. Bak ama Barbie'li terlik buldum.
Aa, sen Barbie terlik bulmuş. Hadi gel. Islak mendili de alalım çıkalım artık.
Anne bu beni bir yere götürüyor.
O seni dövmeye götürüyor. Hadi gel. Hadi gidelim. Gel ıslak mendili de alalım gidelim. Hadi ilerle bakalım. Alsan gidelim mi gitmeyelim mi?
Nereye gitmeyelim?
Ya da gidelim. Güzel mi?
Mö serisi yaptık ya.
<laughs> İlknur hadi öyle dur, bir tane resmini çekeyim. Dur. Asel sen de gir. Asel al, senin ağzın çikolatalı. Aldın mı?
Video başlat.
Başlattım zaten, hadi gel. Hadi ıslak mendili de alalım gidelim. Gidelim gidelim. İlknur sana da kendime dondurma almadım çünkü biz kendimize çiğ köfte alalım. Tamam mı?
Ama
Hadi. Niye? Çiğ köfte istemiyor musun? O zaman dondurma al.
arkadaşlar biz normalde dondurmayı dondurmacıdan alacaktık. Ama
Ama alsan ısrar etti buradan alalım diye. Hadi gidiyoruz, bir tane de ıslak mendil alalım gidelim. Hadi Ahsen yürü. Gidiyoruz gidiyoruz. Değil mi Ahsen? İlknur ıslak mendil alacağız.
evet arkadaşlar biz şimdi kasaya gidiyoruz. Abone olmayı, bildirimleri basmayı ve like atmayı unutmayın.
Basmayı.
Bye bye.
Bay bay.